Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Cenab-ı Allah cümlemizi İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, ehl-i sünnet vel cemaatten, sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Allah hepimize son nefeste iman saadeti nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Amin. Muhterem kardeşlerim, malum önümüzdeki pazartesiyi geceye bağlayan gece sahura kalkacağız. Pazartesiyi salıya bağlayan gece sahura kalkacağız. Salı günü de inşallah Ramazan bir diyerek Bismillah başlayacağız. Cenab-ı Allah Ramazan'a kavuşmayı ve Ramazan'ı en güzel şekilde ihya edebilmeyi, sonrasında bayram sabahına kavuşmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Malum bu ay çok kıymetli, çok değerli bir ay. Önümüzde ebedi saadetimiz olacak. Ebedi saadet. Ne demek ebedi saadet? Yani dünya saadeti bir şey değil. Dünya saadeti gelip geçici yani. Allah saadet versin diyoruz ama esas saadet, ebedi saadet, ebedi mutluluk, hiç bitmeyecek olan ahiret saadeti. Çünkü ahiret hayatı sonsuz. Ahiret hayatının bir sonu yok. Ebedi saadet, ebedi mutluluk, ahiret hayatı. Allahu Teala ebedi saadetimizi kazanmak için bize her sene fırsat sunuyor. Her sene. Şimdi öyle bir atmosfere gireceğiz. Yani insanın ahiretini kazanması için en büyük fırsattır Ramazan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkıyor, hutbe verecek.
Bu minberin basamağında amin diyor. Daha hutbeye başlamadan basamakları çıkarken amin diyor. İkinci basamakta gene amin diyor. Üçüncü basamakta gene amin diyor. Tabi cemaat şaşırıyor. Normalde imamın amin demesi için birisinin dua etmesi lazım. O da amin demesi lazım. Resulullah niye kendi kendine amin diyor acaba? Ve Peygamber Efendimiz hutbeye başlarken diyor ki biraz önce diyor Cebrail, Cebrail kardeşiniz bana gözüktü. Yani Cebrail Aleyhisselam minberde Peygamber Efendimiz'e gözükmüş. O bizim gibi değildi. O her an Cebrail Aleyhisselam'la beraberdi. Görüyordu, vahiy getiriyordu, selam veriyordu. Yeri geliyor Peygamber Efendimiz'i arkadaşlar yani teselli ediyordu, teselli. Yani biz zannediyoruz ki sadece Cebrail Aleyhisselam'ın görevi vahiy meleği. Hayır. Cebrail Aleyhisselam her an Resulullah'la beraber. Allah-u Teala bana dört tane vezir verdi diyor. Dört tane vezir verdi. Yani destekçi verdi. Dört tane muhafızım vardı benim diyor. İki tanesi yerde, iki tanesi de gökte. Yerde olanlar Ebu Bekir ve Ömer. Peygamber Efendimizin yerdeki muhafızları kim? Destekçileri, sağ ve sol kolu kim? Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer. Gökte de diyor Peygamber Efendimiz iki tane vezirim var benim. Birisi Cebrail, birisi de Mikail. Peygamber Efendimiz üzgün olurdu. Cebrail Aleyhisselam kopup gelirdi. Ya Resulallah, Allah beni sana gönderdi ve bana emretti ki Habibim teskin oluncaya kadar ondan ayrılma. Mutlu oluncaya kadar ondan ayrılma. Böyleydiler araları yani Peygamber Efendimizin Cebrail Aleyhisselam'la. İşte Cebrail Aleyhisselam hutbe esnasında gelmiş ve Peygamber Efendimiz'e demiş ki Ba'ude limen edreke Ramazan felem yuğfer lehu kulte amin. Ya Resulallah, şu Ramazan gelip de affolunmayana yazıklar olsun. Bak bak bak. Ne diyor Cebrail Aleyhisselam? Şu Ramazan'a kavuşup da affolunmamak mümkün değil yani. Nasıl olur yani bir insan Ramazan'a gelip de elini açıp da Allah demeyecek. Ya Rabbi beni affet demeyecek. Derse mutlaka affolunuyor. Böyle bir atmosferde affolunmayana yazıklar olsun diyor Cebrail Aleyhisselam. Peygamber Efendimiz de amin diyor. Allah Allah. Şimdi işte böyle bir atmosfere giriyoruz. Salı günü Ramazan bir. Herkes herkes kendisine çeki düzen versin muhterem kardeşler. Bak önümüzde bir fırsat var. Seneye Ramazan ayına çıkar mıyız, çıkmaz mıyız? Ben her zaman söylüyorum. Yani daha şu kapıdan çıkarken başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Daha şu caminin kapısından çıkarken Başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Bu kadar aciziz. İnsan bu kadar acizken nasıl olur da ahiretini düşünmez? Nasıl olur da cennetini garantiye almak istemez? Nasıl olur da kendisini halen daha cehennem riskiyle karşı karşıya bırakır? Uçurumun kenarlarında yürümeye devam eder. Ayağa kaydı, düşecek yani uçura, uçuruma. İnsan kendisini garantiye almak almaz mı? Nasıl garantiye alacağız? Bak Resulullah ne diyor? Resulullah garanti veriyor. Ne diyor? Men gâme Ramazan imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zembi. Kim Ramazan ayında orucunu Allah rızası için, burasının altını çizerek söylüyor Peygamber Efendimiz. Burası çok önemli. Herkes oruç tutuyor ama herkes Allah rızası için tutmuyor. Mahalle baskısından korkuyor adam. Ya şimdi ben oruç tutmazsam bana derler ki ayıp sana be. Ramazan geldi oruç tutmuyorsun. Mahalle baskısından korkarak oruç tutanları burada istisna ediyor Peygamber Efendimiz. Sadece Allah rıza korkmadan her sene tutmuş olduğun bir oruç veyahut da şimdiye kadar tutmamıştın. Bundan sonra tövbe ediyorsun. Ya Rabbi sana söz veriyorum artık Ramazan orucunu tutacağım. Bu yola Allah niyetiyle gireceksin. Kalbinde kimsenin korkusundan dolayı kimseye gösteriş yapmak için girmeyeceksin. Sadece Allah rızası için bu yola baş koyacaksın. Böyle oruç tutanlar anadan doğma tertemiz oluyor diyor Peygamber Efendimiz. Anadan doğma. Yani bu anadan doğma günahlardan tertemiz olmak, anadan doğma ifadesi men hacce, Peygamber Efendimiz diyor ki lem yerfus ve lem yefsuk raca'a keyeme veledettu ummuhu. Kim diyor hac yapıp da mabrur haçtan bahsediyoruz, makbul bir haçtan bahsediyoruz. Ağzından kötü bir söz çıkmazsa, kimsenin hakkına girmezse haçtayken, kimsenin kalbini kırmazsa, haccı mabrur yaparsa anadan doğma tertemiz olur ifadesi bir haçta var. Bu müjde bir de Ramazan'da var. Anadan doğma yani sıfır kilometre tabiri caizse. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Şöyle bir kafamızda bir metafor çizelim şöyle. Ee, bir, bir padişah düşünün. Bu padişahın neyi var? Arazisi var. Sarayı var. Sarayında neyi var? Hizmetçileri var. Hizmetçiler diyor ki sarayın diyor herkes diyor farklı bölümünde farklı farklı işlerle meşgul olacak. Hizmetçiler tamam, herkes kabul ediyor. Sabah kahvaltısı saat sekizde sofranız kurulur. Hiç elinizi bir şeye koymanıza gerek yok. Bir çaba göstermesine gerek yok. Her sabah sabah sekizde sofra kurulur. Gelirsiniz sabah sekizde sofraya. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani beş yıldızlı otellerde üç öğün yiyip yatıyorlar ya, ona benziyor yani. Hani e, açık büfe diyorlar. Açık büfe. Hiç elini kolunu bir şeye bulaştırmadan yemek önünde yani. Gidiyorsun sabah kahvaltını yapıyorsun, öğlen yemeğini yiyorsun, akşam açık büfe.
Sarayın sahibi de böyle diyor işte. Sabah açık büfe, öğlen açık büfe, akşam açık büfe. Ama yemeğin haricindeki aralarda ne yapacaksınız? Herkes görevini yerine getirecek. Tamam mı? Tamam. Böyle diyor ama birileri ne yapıyor? Kaytarıyor. Nasıl olsa padişah bizi görmüyor. Böyle mesire yerlerinde, ağaç altlarında, köşede bucakta kaytarıyor. Gel keyfim, gel keyfim yapıyor. Ama yemek vakti geldiği zaman sofraya oturuyor. Hiç sofrayı kaçırmıyor. Tamam. Padişah ne yapıyor? Öğreniyor ki birileri ne yapıyor? Mesaide kaytarıyor. Meğersem padişahın neyi varmış? Not tutan, böyle kaytaranları gözetleyen casusları varmış. Bu casuslar farkında olmadan kaytaranları teker teker tespit etmişler ve yazmışlar. Padişahın önüne getirmişler. Padişah bunlara ceza kesiyor. Ne cezası kesiyor? Ömür boyu hapis. Ömür boyu hem de ağır bir ceza yani. Çünkü neden? Burada ne var? Aldatma var. Padişah bu kadar imkanlar ve fırsatlar sunuyor. Üç öğün açık büfe yemek sunarken sen ne yapıyorsun? Padişahı aldatmaya kalkıyorsun. He? Öyle mi? O zaman senin cezan ömür boyu hapis. Tam hapse girecek veya girmişler bu kaytaranlar hapisteyken bir ferman yayılıyor. Bir ferman yayınlıyor. Kim? Padişah. Ne fermanı? Umumi af ilan ediyor. Nasıl sevinirsin? Ne zaman yayınlıyor bunu? Belli bir zaman geldiği zaman padişah o fermanı yayınlıyor. Şimdi belki de bizim hakkımızda Cenab-ı Allah ne cezalar kesti. O tam on bir aydır ne günahlar işledik. Melekler teker teker bunları kaydetti. on bir aylık yapmış olduğumuz günahların karşılığı, cezası belki de cehennem kesildi. Allah muhafaza. Veya ömür boyu değil de kaç sene? otuz senelik bir cehennem cezamız var. kırk senelik cehennem cezamız var. Allah muhafaza. Ama Cenab-ı Allah ne yapıyor? Ramazan ayı girdiği için umumi af ilan ediyor. Ramazan ayını diyor değerlendiren kullarımı cehennemden azat ediyorum diyor. Hapisten azat ediyorum diyor. Bu böyle bir ay şu anda. Tabiri caizse yani. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men gâme Ramazan imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbih. Kim Allah rızası için Ramazan orucunu tutarsa Allah onun bütün kusurlarını, günahlarını, kesilmiş cezalarını affediyor diyor Peygamber Efendimiz. Bak, muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah gerçekten bu ümmete Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine çok değer vermiş. Diğer ümmetlere nasip etmediği, Ramazan'da sadece bu ümmete nasip olan Cenab-ı Allah'ın özel affı var. Daha ilk geceden af başlıyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer ümmetlere verilmeyip de benim ümmetime verilen beş şey var diyor bu ayda. Birincisi diyor, İzâ kâne evvelu leyletin İzâ kâne evvelu leyletin nazarallahu ileyhim ve men nazarallahu ileyhi lem yuazzibuhu ebeden. Daha ilk gece olduğu zaman Allah diyor ümmetime oruç tutanlara merhamet nazarıyla bakar. Ne demek? Rahmet nazarıyla bakar. Yani Allah'ın rahmet nazarını bir defa çeken bir insan, bir defa çeken bir insanın bir daha bedbaht olması, cehennemlik olması mümkün değil. Bir defa bir rahmet etsin Allah-u Teala. Çünkü Cenab-ı Allah'ın rahmet ettiği bir daha değişmez. Mevlam cümlemize nasip eylesin. İlk gece yani salı gecesi iftar sofralarına oturduğumuz zaman uyanık olalım muhterem kardeşlerim. Birkaç tane Ramazan otuz gün ama bunların içerisinde de en değerli geceler var. İlk gece çok değerli. yirmi yedinci gecesi diyoruz. Kadir gecesi çok değerli. Arefe gecesi diyoruz. Yani bayramdan evvelki gece, son gece çok değerli. Bu gecelere uyanık olmak lazım insan. İlk gece diyor Allah'ın merhamet nazarı çekiliyor. Yani iftar sofralarına oturduğumuz zaman şöyle beş dakika, on dakika evvelinden sofraya oturalım. Elimizi açalım. Dua halinde olalım. Gaflet halinde olmayalım. Televizyon karşısında oruç beklemeyelim. Bu televizyonlar zaten bütün maneviyatımızı aldı götürdü yani. İlk gece beş dakika evvelinden televizyonu kapatalım. Sofraya oturalım. Böyle huzuru kalp ile boynu bükük bir şekilde Cenab-ı Allah'tan af dileyelim. Sofranın başında. Yeri de önemlidir yani. Cenab-ı Allah iftar sofrasında öyle af dileyenleri işte o gece, ilk gece, salı gecesi neyle bakacak? Merhamet nazarıyla bakacak Allah-u Teala. Allah-u Teala'nın merhametini çektik mi daha ilk geceden ilk geceden azad oluruz. İlk geceden. İkinci gecesi olduğu zaman Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetime verilen ikinci şey, birincisi bu. Allah merhamet nazarıyla bakacak oruç tutanlara ilk geceden. İkincisi diyor Cenab-ı Allah diyor bu ümmetin diyor ağız kokusunu diyor, oruçlunun diyor ağız kokusunu Cenab-ı Allah misk, misk, miski amber diyoruz ya, miski amber mertebesinde sayıyor Allah-u Teala. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda otuz gün oruç tuttu. Cenab-ı Allah'la mükaleme edecek. Efendim ağzını misvaklamaya başladı. Orada bir ağaç kırıntısı, bir dal kırıntısı buldu da şöyle ağzımı misvaklayayım da ağzım bari açlık kokmasın yani. İnsan aç olunca midesinden kötü kötü kokular geliyor. Değil mi? Cenab-ı Allah'la konuşacağım şimdi yani. Mükaleme edeceğiz. Cenab-ı Allah'a olan saygısından ve taziminden dolayı bunu kendisine Ayıp saydı ve ağzını bir şeyle böyle misvakladı ama Cenab-ı Allah dedi ki ya Musa lime eftarta? Ben sana emir vermeden neden orucunu bozdun? Ben sana emrettim mi orucunu boz diye? Ya, ya Rabbi dedi inni kerihtu en ükellimeke. Ama ben dedi ben dedi böyle ağız kokusuyla seninle konuşmak istememiştim. Ema alimte ya Musa enne femes saimi indi atyebu min rihil misk. Ey Musa, sen bilmiyorsun ama şunu bil ki oruç tutanın diyor ağız kokusu benim indimde, benim mertebemde misk kokusundan daha evladır. Bu kadar değer veriyorum oruç tutanlara. Buradan bu çıkıyor yani. Yani Allah-u Teala oruç tutanlara değer veriyor, değer. Bu değeri biz başka bir yerde alamayız. Bu makamı başka bir yerde alamayız. Kim için bu orucu tutuyoruz biz? Allah rızası. Niye aç kalıyoruz? Neden on altı saat, on yedi saat? Neden aç duralım yani? Değil. Allah rızası için. Allah'ın sevgisini kazanmak için. Cenab-ı Allah da işte kendisi için yemeden, içmeden kesilen kulunu razı oluyor Allah-u Teala. Üçüncüsü diyor Peygamber Efendimiz, Cenab-ı Allah bu ayda Cenab-ı Allah'ın melekleri diyor mümin kulları için, oruç tutan kulları için istiğfar ederler. Melekler bu ayda oruç tutanlara özellikle istiğfar ediyorlar. Ya Rabbi diyorlar şu falanca kulun senin rızan için oruç tutuyorlar. Bu kullarını affeyle diye. Bizim yarın ahirette bize şefaat edecek insanlara, mümin kullara ihtiyacımız var. Kim şefaat edecek? Melekler de şefaat edecek. Allah meleklerin şefaatiyle nice kulları affedecek. Melek kime şefaat eder? Allah diyene şefaat eder. Tesbih çekene şefaat eder. Peki Yunus Aleyhisselam kimin şefaatiyle balığın karnından kurtuldu? Yunus Aleyhisselam balığın karnında kim görüyordu Yunus Aleyhisselam'ı? Allah'tan başka kim görüyordu? Kim duyuyordu? Melekler duyuyordu. Nasıl duyuyordu? Çünkü Yunus Aleyhisselam'ın tesbihine melekler aşinaydı. Melekler bir tesbih duydukları zaman, muhterem kardeşlerim, meleklerin işi tesbihtir. Tesbih ne demek? Subhanallah. Değil mi? Subhanallah. Subbuhun, kuddusun, Rabbul melaiketi ve ruh. Subhanehu ebeden ebeda. Subhanellezi yumitul halaika ve la yemut. Mesela bak bunlar melekler diyor, İnsanlar mahşerde dirilmiş, hayvanlar da diriltilmiş, insanlar da diriltilmiş. Mahşer yeri kalabalık. Herkes neyi bekliyor? Allah-u Teala'ya arz olunacağı, hesaba çekileceği anı beklerken melekler gökyüzünden Allah'ın arşını tesbih ederek indiriyorlar.
Melekler Allah'ın arşını tesbih ederek indiriyorlar. Subbuhun kuddusun Rabbul melek. Her taraf çınlıyor, her taraf inliyor meleklerin tesbihiyle. Melekler tesbihi çok seviyor. Meleklerin işi tesbih. Ve tesbih eden müminleri de çok seviyor melekler. Ağzınızdan tesbih eksik olmasın. Subhanallah. Subbuhun kuddusun Rabbul melek. Subhanallahi ve bihamdih. Subhanallahi ve bihamdih. İşte melekler Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındaki tesbihini işittiler. Ya Rabbi dediler. Rabbena nesma'u savten zaifen bi erzin garibetin. Ya Rabbi bir çok uzak bir diyardan kulağımıza ince bir ses geliyor. Ama bu sese aşinayız. Bu Yunus'un sesi, tesbihi. Senden af diliyor ya Rabbi, ne olursun onu affeyle deyince melekler Cenab-ı Allah Yunus Aleyhisselam'ı affetti ve balık onu ağzından dışarıya attı sahile. Yunus Aleyhisselam. Ne sayesinde? Tesbih sayesinde. Ha şimdi Ramazan'da oruç tutanlar da aynı şekilde yarın ahirette melekler şefaat edecek inşallah oruç tutanlara. Bu ümmete mahsus sadece. Başka ümmetlere bu mahsus değil. Ramazan'a özel meleklerin şefaati var. Dördüncüsü diyor Peygamber Efendimiz, Allahu Teala bu ayda şu anda Ramazan girer girmez cennet süslenmeye başlıyor. Cennet şu anda el an dünya kuruldu kurulalı belki de daha evvel cennet ve cehennem yaratılmış muhterem kardeşlerim. Cennet de hazır, cehennem de hazır. Ama nerede? Allahu alem. Onu biz bilmiyoruz, görmüyoruz. Allah nerede? Allah'ı görmediğimiz gibi cenneti de görmüyoruz. Melekler nerede? Melekleri görmediğimiz gibi cenneti de görmüyoruz, cehennemi de görmüyoruz. Ama şu anda yaratılmış ve hazır. Ve Cenab-ı Allah Ramazan ayı girer girmez cennete emrediyor. Diyor ki istaiddi ve tezeyyeni, kullarım için şimdi hazırlan, süslen. Oruçlu kullarım oruç tutacaklar. Ramazan sonunda da seni kazanma hak kazanacaklar. Onlar için süsleniyor şu anda. Cennet süsleniyor. Allah Teala cümlemize cenneti kazanmayı nasip eylesin. Ve son olarak, beşinci olarak bu ümmete verilen özellik Ramazan'da son gece olduğu zaman اِذَا كَانَ آخِرُ اللَّيْلِ, yani son gece olduğu zaman, son gece Ramazan'ın son gecesi. Ertesi sabah neye çıkacağız? Bayrama çıkacağız. O gece غَفَرَ اللّٰهُ لَهُمْ cemiyen diyor Peygamber Efendimiz. Allah bütün oruç tutanlara umumi af ilan edecek. Hemen Eshab-ı Kiram'dan biri sordu, dedi ki ya Resulallah, madem ki dedi o gece bu kadar değerli bir gece, umumi af ilan var, Kadir gecesi mi olsa gerek? La elem tera ilel ummal, ey eshabım dedi, o gece Kadir gecesi değil. Ama sana şunu söyleyeyim ki Son gece olduğu zaman, ay sonu olduğu zaman nasıl ki işçiler patrona gidip de maaş isterler ya diyor. O gece de diyor işte biz son gece işçi mertebesinde, mesabesindeki gibi Cenab-ı Allah'tan tutmuş olduğumuz aylık orucun karşılığını istiyoruz. Allah da bize cenneti veriyor. Ya bu kadar önemli bir ay gelmişken insanın bu ayda cennetini kazanamaması kendisi için büyük bir kayıp olur. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Böyle kayba düşmekten Mevlam cümlemize cennetini, cemalini nasip eylesin muhterem kardeşlerim.